Merhaba, hoş geldiniz. Ben Ümit ya da çoğunuzun bildiği şekilde Umitko. Bugün Samsung Türkiye YouTube kanalında ben olacağım. Birlikte küçük bir soru cevap turu atacağız. Ama önce gelin birlikte kahvemizi alalım. Sabah insanıyım. Sabahları erken uyanmayı çok severim. Sabahları genelde 6-6.30 gibi uyanırım. Sağlıklı hayat ve erken yatmak tabii ki. Telefonumdan mailleri kontrol etmek, sonra da sosyal medyaya birazcık göz atmak. Favori şarkım bu aralar Jest oldu ama Karsu'dan. Çok değişiyor. Sabahları genelde spor yaparken yabancı müzik dinlerim ama Türkçe müziği de çok severim. Ay bu sesle mi? Bir daha asla görmek istemeyeceğim biriyle. Tabii ki ses kalitesi benim için çok önemli. Buds Live'larım her zaman yanımdadır ve kulağımdaki rahatlığından inanılmaz memnunum. Çok uzun yürüyüşler yaptığım için rahatlık benim için en önemli şey. Tabii o kadar uzun yürüyüşler yaparken şıklığı ne kadar önemliyse kesintisiz müzik keyfi yaşatması da o kadar önemli. Hafta içi kahvaltı, hafta sonu uzun bir brunch. Hadi kahvemizi alıp güne başlayalım. İşimi çok sevdiğim için kendimi işkolik olarak tanımlamam. Kendimi rahatlatmak için de sık sık yürüyüşlere çıkarım. Bu sıralar en çok başlayacağım workshoplar üzerinde çalışıyorum. Aslında benim için hiç fark etmiyor. Evin sakinliğini seviyorum, dışarının da dinamizmini seviyorum. Önemli olan telefonumun bir bilgisayar gibi beni destekliyor olması. Özellikle S Pen hayatımı kurtarıyor. İstediğim zaman çok hızlı bir şekilde not alabiliyorum. Ofis programlarını da çok kolay bir şekilde kullanabiliyorum. Ve en güzeli de akıllı batarya sayesinde dışarıda asla yarı yolda kalmıyorum. Note 20 kullanırken çok fazla uygulama yüklememe gerek kalmıyor aslında. Direkt kendi uygulamalarından DeX'i çok fazla kullanıyorum. Telefonumla aynı anda pek çok işi yapabildiğim için hayal ettiğimden bile daha kısa sürede işlerimi bitirebiliyorum. Örneğin Galaxy cihazımdaki DeX sayesinde bir video konferans sırasında gelen mesajlara cevap verebiliyorum. Samsung DeX ile iki ekrana sahip olup yapabileceklerimi iki katına çıkarabiliyorum. Benim her zamanki en büyük hobim fotoğraftı ve son zamanlarda da öyle. Her zaman komedi. Çok yoğun olduğum için telefonuma rahatlıkla indirip dizileri izlemeyi tercih ediyorum. Kahve çok severim. Kokusu beni benden alır. Kahvenin her çeşidini severim. Asla ayırt etmem. Sütlü içerim, şekerli içerim. Aklına gelebilecek her türlü türüne varım. Çok zor.
Ama kediler. Eğer birini seçmem gerekiyorsa mutlaka kedi diyorum. En büyük motivasyon kaynağım tabii ki yaşadığım şehir İstanbul. Yapmayan var mı? <laughs> Yapmam. Paylaşımlarımı yaparken hesabımdaki düzene, renklere özellikle dikkat ederim. Ve tabii ki paylaşım yaptığım saate. Ben her zaman selfieciyim ve kendi fotoğrafımı çekmeye bayılırım. Bakın. İtalyandı diyete girmeden önce. <laughs> Meyve maalesef. En sevdiğim meyve karpuz. Mutfağı çok severim ama mutfakta başka birisi varsa. <laughs> Çatal, bıçak, tabak. <laughs> Yemek fotoğrafı çekmeye bayılırım. Tek bir tabağı 1000 farklı açıdan çekebilirim ve telefonumun depolama alanı sayesinde hiç problem olmaz. Eve gidince aralarından istediğimi seçerim. Favori mevsimim tabii ki yaz. Karpuzdan da anlamışsınızdır. <laughs> Dolabımdaki en sevdiğim şey rahat kıyafetlerim. Çünkü spor hayatımın önemli bir bölümünü kaplıyor. Aldığım en güzel hediye herhalde ilk işe girdiğimde annemin bana aldığı bir çiçek vardı. Hala evimde durur. Favori rengim düşünüyorum. Yeşil, toprak tonları ve tabii ki bronz. Tarih kokan, dinamik ve eğlenceli. Tabii ki eğlencenin merkezi Avrupa yakası. Çok fazla var. Ama en sevdiğim galiba sokak sokak dolaşıp fotoğraf çekmek. Kesinlikle aktivite bolluğu. Müzeler, sergiler, konserler asla vazgeçmem. Gastronominin merkezi olduğunu düşündüğüm Kopenhag benim için bir numaradır. Şu an en çok gitmek istediğim yer Marmaris. Çünkü hızlıca oraya ulaşmak ve tatil yapmak istiyorum. Aşık oldum ve kesinlikle tekrar gideceğim Londra. Ayda 2 kere mutlaka seyahat planlamaya çalışırım. Burada uçak yolculuğunu tercih ediyorum. Uzun uzun seyahattense bir an evvel gitmek istediğim yere ulaşmak isterim. Telefonum, kulaklığım ve sırt çantam. Çok yakın arkadaşlarımla Cunda'ya gitmiştik ve gerçekten unutulmaz. Hayatımın en güzel tatillerinden biriydi. Yeni yerler keşfetmeyi çok sevdiğim için biraz hızlı hızlı gezerim. Özellikle hiç bilmediğim şehirlerde kulaklığımı takıp müzik dinleyerek kendi kendime gezmeyi çok severim. Uzun uzun yürüyüşler yapmaktan çok hoşlandığımdan zaten bahsetmiştim. Haftanın 3 günü de fitness'a gidiyorum. Spor performansımı telefonumdaki Samsung Health uygulamasından takip ediyorum. En sevdiğim yanı da tembellik yaptığım zaman beni çok güzel uyarıyor.